E, root directory neresi diyor. C her zaman. E, ve C'ye Win altmış dört klasörünü oluşturacağım bak ben oraya kardeşim diyor. Buna sonraki yine dediğimiz zaman burada da local packet directory diyor. Lokal paketlerimizi nereye indireceğimizi soruyor. Buna da sonraki diyoruz. Burada açılan kısma dikkat edin arkadaşlar. Bunlarda da yanlış işaretlememeniz gerekiyor. Use System Proxy Settings'te kalması gerekiyor. Burada diyor ki eğer ki e, nasıl diyeyim, bir sunucuysanız şu anda, yani bu işletim sistemi bir sunucuya aitse H T T P, F T P proxy'lerinizi kullanarak internetten indirime başlatın. Ya da Direct Connection ya da direkt bağlantı verip, yani e, direkt modemden veyahut da bir firewall üstünden internetiniz geliyorsa Direct Connection seçebilirsiniz. Ama normal şu an bizim olduğumuz gibi laptopunuzda, masaüstü bilgisayarınızda Wi-Fi ile ya da bir kabloyla internete bağlıysanız modeminizde Use System Proxy Settings seçeneği